Evet, ısıt da içelim diyor ve böylelikle bir komik bir fıkra anlatmış olduk.
<laughs> Ağzına yüreğine sağlık.
Az sonra ne yapacağız? Kendi sesimden bir tane şarkı okuyacağım tabii ki. Bir de müzik yönetmenimiz var bizim. Yavuzhan'a buradan aynı zamanda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Az sonra okuyacağım. Müziği de beraber yaptık. Yavuz Hanım'a buradan sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum aynı zamanda.
Selamlar olsun oradan burada. Bu arada sen...
Az sonra ne yapacağız? Kendi sesimden bir tane şarkı okuyacağım tabii ki. Ben bir de müzik yönetmenimiz var bizim. Yavuzhan'a buradan aynı zamanda çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. Az sonra okuyacağım. Müziği de beraber yaptık. Yavuz Hanım'a buradan sevgi, saygı ve selamlarımı gönderiyorum aynı zamanda.
Selamlar olsun oradan burada.
Tebrik ediyoruz gerçekten.
Sağ olun. Teşekkürler.
Sıra bana geldi mi?
Aynen abi, sıra sende Ercan abim.
Evet. Evet sevgili dostlar, ilk defa Mahsun'umun aynı zamanda programında nasip oldu. Tabii ki biz bu eseri aynı zamanda YAVUZHAN müzik yönetmenimizle beraber yaptık. İnşallah bu şarkım bütün Türkiye'ye gelsin. Ben buradan aynı zamanda Yavuz Hanım'a buradan çok teşekkür ediyorum. Sanat yönetmenimiz ve de müzik yönetmenimize sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum.